Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz soğuk bir gün. Biraz daha serince diyelim. Gerçi İstanbul'da kar almış başını gitmiş. Her mevsimin kendine has bir güzelliği var, öyle değil mi? Bugün size çok güçlü bir sesle meditasyon tekniği öğreteceğim. Her çakra üzerinde ayrı ayrı çalışabileceğiniz, aynı zamanda bir mantra tekniği olarak da çalışabileceğiniz bir teknik öğreteceğim. Çakra sesleriyle yapacağız bunu. Çakra sesleri farklı farklı kültürlerde farklı seslerle anılıyor. Fakat bizim çakra dengeleme dediğimiz ve A ve A, O ve M'yi kullandığımız, çünkü A, O ve M harfleri sizin hiçbir şekilde dilinizi oynatmadan çıkarabildiğiniz üç sesten O ve U, U da vardır. U fakat O'nun yapısal olarak O'nun devamı gibidir. O, ağzınızın kapanmasıyla birlikte U'ya dönüşür. Yani A, O ve M sesleri dilinizi oynatmadan çıkarabildiğiniz yegane seslerdir. Onun haricindeki tüm sesler dilinizi oynatarak çıkarırsınız. O yüzden zaten Om sesi, işte yaratılışın sesi, başlangıcın sesi gibi şeyler, bilgiler var. Böyle şeyler, geçmişten gelen kadim bilgiler var. Ama her zaman dediğim gibi burada bu bilgiye ve tekniğe takılı kalmıyoruz. Tamam, bunlar bir takıntı haline dönüşmeyecek. Yani bunlar sadece size farkındalık katacak araçlar. Yani işaret ettiğimiz yeri görmeye veya orada, yani burada olmaya çalışmak amaç. Şimdi seslerimiz esasında kök çakradan başladığımızda lam, vam, ram, yam, ham, om ve sessizlik. Yani A sesiyle A şeklinde gidecek ve sessizliğe bırakacağız. Aynı şekilde geri dönecek sesler. Şimdi burada size göstermeden önce dikkat etmenizi istediğim bir husus var. O da seslerimiz lam. Mesela lam sesimizi alalım örnek olarak. Lam. Fakat siz bunu lam şeklinde söylediğinizde M ile kapadığınız ses dilinizin ucunda kalır. Lam, lam, lam. Bu değil. Biz M ile titreşimi içeri almak istiyoruz. Lang, Peki nasıl alıyoruz bunu içeri? Bir lam şeklinde alabilirsiniz ama gene M ağzınızın içinde ön tarafta titreşim kalır. Bunu N ve G sesleriyle alıyoruz. Niğde Giresun, lang, lang şeklinde düşünün. Fakat sesimiz lam, lang değil. M ile kapama yapacağız. Bunun farkında olmanızı istiyorum. Yani bir tane örnek göstereyim. Lang, lang. Şimdi buradaki NG kaybolacak. Yine ses lam olarak kalacak. Fakat NG ile sesi içeri çekip titreşimi içeri vereceksiniz. Lang. Şimdi biraz bastırarak yapayım. Lang, lang. Fakat oradaki NG kaybolduğu zaman lang, lang. Titreşim içeri yöneltiyoruz. Şimdi lam kök sesimiz, sakral çakramız, vam, bang, solar plexus ram, kalp çakramız yam, boğaz çakramız ham, üçüncü göz om ve tepe çakramız A diye sessizliğe doğru bırakacağız. Şimdi şu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Bir kere bu bütün enerji kanallarınızı açacak. Çok güçlü, çok güçlü bir tekniktir. Gerçekten hemen hissedersiniz. Hemen bu çalışmayı yaptıktan sonra hemen sessizliği, o sessizlik halini hissedersiniz. Bir de biraz daha uzun süre yaparsanız vücudunuzun içerisindeki o enerji akışını hissedersiniz. Bizim Ida ve Pingala dediğimiz eril ve dişil taraflarımızı yöneten enerji kanallarındaki varsa tıkanıklıklar, açılması gereken yerler, hafif sızılar bile hissedebilirsiniz. Çok uzun süre çalışılmaması gerekir. Zaten çok uzun sürede çalışamazsınız açıkçası. Bir yerde durdurur sizi. Yani çünkü bir sessizlik alanı oluştu ve o bir bırakırsınız, yani durursunuz istemeseniz de. Sizi direkt o noktaya çeker. Sonra bunu yapmaya başladıktan ve çalışmaya başladıktan sonra dediğim gibi hafif sızılar hissedebilirsiniz enerjisel. Yani herhangi bir doktorun veya işte hani bir şekilde anlaşılamayacağı, anlayamayacağı belli sızılar. Bunlar enerji kanallarındaki sızılardır, açılmalardır, oradaki blokajların temizlenmesidir. Siz bunu vücudunuzda hissedebilirsiniz. Eril ya da dişil tarafınızda. Belki zaten halihazırda araştırıyorsanız bu tür şeyleri biraz bilgi sahibisinizdir. Ama şimdi bunu bizzat kendiniz deneyimleyin ve hissettiğiniz o sızılara da çok aldırış etmeyin. Onları kendi haline bırakabilirsiniz. Muhakkak o açılma gerçekleşip o akış devam edecektir. Yani hiç ne kadar tıkalı da olsa enerji bir şekilde akmaya devam eder. Öyle olmasa zaten bu beden varlığını sürdüremez.
Şimdi bu tekniği uygularken öncelikle kök çakradan başlayıp yani 1, 2 ya da 3 dakika şeklinde çalışabilirsiniz. Yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Ya da 1, 2, 3 ses şeklinde yapabilirsiniz. 3'er ses şeklinde çıkabilirsiniz. Yani yapacağınız şey, oturuşunuzu dik bir şekilde ayarlayın. Yani direkt çünkü direkt şeyle çalışacaksınız. Direkt omurganız üzerinde, yani çakra noktalarında çalışacaksınız. Oturuşunuz hafif dik olabilir. Bağdaş kurabilirsiniz. İşte namaz pozisyonu olur, herhangi bir yoga pozisyonu olabilir. Sandalyede oturabilirsiniz. Hiç fark etmez. Pardon. Şimdi ben bir seri çıkayım sesle. Lang, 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 vang, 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 rang, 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 yang, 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 hang, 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 om, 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 a. Hemen deneyin. Titreşimi doğru bir şekilde verdiğinizde zaten hemen bedene bir rahatlama anında gelir. Anında. Çok güçlü etkisi var. Sadece titreşimleri burada vücudunuza bakarak biraz deneme yapın. Vücudunuzda o titreşimlerin gerçekten doğru yerlerde olduğunu hissedin. Bu tekniği uygularken yapacağınız şey, kök çakrayı çalışırken aşağı doğru köklendiğinizi hissetmek. Sakral çakrada, sakral çakranın olduğu bölgeden bir açılım olduğunu hissedin. Yani bunu aynı şekilde vücudunuzu işin içine katabilirsiniz. Yani. Lang, vang, rang, yang, hang, ong, a.
Bunu yapabilirsiniz. Bu ikisini birlikte yapabilirsiniz. Yani sesi verin, sesin titreşimini kök çakra ise kök çakraya, sakralsa sakrala yönlendirin veya orada olduğunu hissedin. Yani bir yandan da ellerinizi, vücudunuzu da katabilirsiniz işin içine. Sonra vücudunuzu çekip sadece sesin gücünü hissedebilirsiniz. Şimdi bu çalışmaları yaparken ya da yaptıktan sonra aynı zamanda biliyorsunuz tüm çakraların renkleri var. Ve çok farklı tabii ki çakralara dair bilgimiz var. Mesela rengini düşünebilirsiniz. Şimdi hayal kurmak ve rüya görmek renksizdir. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yani insanlar renkli rüyalar ve renkli hayaller, renkli rüyalar görmez, renkli hayaller kuramaz. Renksizdir. Renk görmek gerçekten üzerine çalıştığınız zaman olur. Zaten renkleri görmeye başlarsanız bu sefer insanların aurasını, enerji alanlarını da görmeye başlayabilirsiniz. Ve çalıştıkça olur. Çalıştıkça da olur. Renkler görünmeye başlar. Üçüncü olarak bunu da katabilirsiniz. Bir de bu tekniği her çakra üzerinde çalışmak, işte dediğim gibi üçer kere ya da belli süreyle işte 1 dakika, 3 dakika şeklinde çalışabiliriz. Bir de bunu mantra şekline dönüştürüyoruz. Mantra şekline...
Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Merhaba.
<chuckles>
<laughs> Bunu bir mantra şeklinde de yapabiliriz. Şimdi kısa bir örnek yapacağım. Lang, Wang, Rang, Yang, Hang, Ang, A. A, Ong, Ang, Yang, Rang, Wang, Lang. Sonra kendi ritminizi bulacaksınız. Merhaba, hoş geldin. Seslere mi geldin? Hı? Ya acıktı ya da enerjimize çekildi, bilmiyorum. Yok sana verebileceğim bugün kahvaltı da getirmedim. Sonra kendi ritminizi bulacaksınız içinizde. Kendi ritminize odaklanacaksınız. Daha doğrusu bu söylediğim 2-3 şeye odaklandığınız zaman bir ses, iki sesin içerideki titreşimi, titreşim noktaları, bunları hayal gücünüzle yapacaksınız. O zaman zaten o zaman hissiyat da açılacak. Hissiyat da açılacak ve enerjinin akışı rahatlayacak. O blokajların falan tıkır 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 çözüldüğünü göreceksiniz. Ah, Mesela bunun daha melodik bir şekilde içinizde gerçekleştiğini düşünün. Lang, wang, rang, yang, ham, vam, va. Ang, wang, yang, ram, vam, yang. Siz bir titreşimsiniz. Bunun farkında olun. Bu bilgi size çok gerekli. Siz maddesel olarak kendinizi bedende maddesi olarak biliyorsunuz. Evet. Fakat bu maddenin bir araya nasıl geldiğini frekanslar diyoruz, titreşimler diyoruz, enerji diyoruz. Bu bir titreşim ve bu titreşim vücudunuzun içinde şu anda siz bu çalışmayla hissetmeye başlıyorsunuz. Ve dediğim gibi çok güçlüdür. Ondan sonra şöyle yatın, sırt üstü, bırakın kendinizi ve göreceksiniz. Hemen vücut, yani toprak, kum, yer olabildiğince bu tür bir yerde yatın ve hemen vücudunuzun kendisini bıraktığını, rahatladığını, dindiğini göreceksiniz. Tabi zihin bu şekilde çözülecek yavaş yavaş. Zihindeki düşünceler yavaşlayacak, boşluklar açılacak. Sonra süreç içerisinde biraz daha kendinize, özünüze yaklaşacaksınız. Güzel bir teknik, keyifli bir teknik, yapması da güzel. Beni bile şu an dindirdi. Şöyle biraz oturayım şimdi denize karşı. Tamam, sorularınız olursa yazın. <laughs> Tekniği uygulayın. Sorularınız olursa sorun lütfen. Ya da yaparken belli hissiyat, belli yerlerde akış veya tıkanıklık hissederseniz veya küçük ağrı sızı gibi şeyler hissedebilirsiniz. Geri bildirim verin. Elimden geldiğince yorumlarım. Yolunuz biraz daha açılır. Tamam, böyle bugün de kısa bir video yapmış olalım. Bütün videolarımız yani 10 dakikayla başladık. 20 oldu, 30 oldu, 40 oldu. <laughs> Böyle giderse sabah başlayıp akşama kadar konuşacağız. İçinizde bir enerji var, insanın içinde bir enerji var. Ve bu enerji belli, siz bunu içinizde tam keşfetmediğinizde dışarıdan gelen şeylerle bu enerji patlayabiliyor. Yani sinirlendirebiliyor, sizi üzebiliyor veya işte coşkulandırabiliyor, heyecanlandırabiliyor. Bunların hepsi dışarıdan gelen bir şeyin sizin içinizdeki enerjiyi aktive etmesi. Ama siz farkına vardığınızda ne dışarıdan gelen bir şey sizin enerjinize dokunabiliyor, Ne de başka bir şekilde sizin alanınıza giriş yapabiliyor. Sizin farkındalığınız arttıkça da bu enerji ya da gelirse de bir yerde bir farkındalık hali düşebiliyor bazen. Eğer bir yerden bir şey gelip de sizin içinizdeki enerjiyi bir şekilde aktive ettiyse siz bu bilgilerle artık bu enerjiyi istediğiniz tarafa yönlendirebilirsiniz. Yani biri geldi bir şey yaptı, sinirlendirdi sizi. Tabii ki bunun böyle olmaması öze yaklaştıkça, yani kendini fark ettikçe bu artık etkisini yitiriyor. Dışarıdan hiçbir şey size etki edemiyor ama geldi bir şey, sizde bir patlama yarattı. Yani bir şeye sinirlendiniz ya da bir hüzünlendiniz ya da işte orada bir enerji açığa çıkıyor. İşte siz bu bilgi ve farkındalıkla o enerjiyi artık istediğiniz tarafa yönlendirebilirsiniz. Sinir gelir, bir bakarsınız, heyecanlanırsınız, coşku gelir, bir bakarsınız ve oradaki o enerjiyi artık fark etmeye başladığınızda ondan sonra istediğiniz yere yönlendirirsiniz. Dönersiniz, o enerjiyi bir yere akıtırsınız. Bir işiniz, meşguliyetiniz, bir hobiniz, bir şeyiniz varsa hemen orada enerjiyi orada kullanabilirsiniz. Fakat buraya geçmek biraz zor görünüyorsa o zaman da o enerjiyi bir salın. Yani salın. Yani coşkunuzu da sinirinizi de insanlara püskürtmeyin. Önce bir o enerjiyi salın. İşte dağa, taşa, denize, ormana. Ya çünkü insanlar ayna görevini görür. Siz bir insana püskürdüğünüzde ya da coşkuyla yaklaştığınızda o da o enerji alanına girer. Sinirle yaklaştığınızda o da o enerji alanına girer. Yani kendi enerjisini koruyamıyorsa, farkında değilse. O zaman bir anda sinirse kavga oluşur. Coşkuysa orada bir coşkun hali oluşur. Sonra geçer. Hani böyleydi, hani filan gibi durumlar oluşur. Yani bu kafa karışıklığını gidermek için gelin denize püskürün, havaya püskürün. Çünkü onlar hiçbir şekilde size ağaca, ormana, onlar hiçbir şekilde size geri püskürmez. Alırlar, o enerjiyi absorbe ederler ve onu yeniden yaratırlar. Kendi bildikleri şekilde, yani doğanın kanunlarına göre yeniden üretirler ve bize bırakırlar. Şimdi bunun farkında olursanız o zaman enerjiyi daha iyi anlamaya başlarsınız ve o zaman da bunun nasıl aktığını ve yani ne insanı nasıl rahat bıraktığınızda, kendi haline bıraktığınızda kendi yolunu buluyor, kendi özünü daha kolay buluyor. Ama bir baskı uyguladığınızda veya bir tarafa çekmeye, yönlendirmeye veya manipüle etmeye çalıştığınızda, yani çok yapıyoruz bunu hayatın içerisinde. Yani birbirimize çok yapıyoruz. Yani birbirinize çok yapıyorsunuz. <laughs> Kendimi buradan çıkarayım. Yani çok yapıyorsunuz birbirinize. Tanıştığım herkesi de görüyorum. Farkında bile değiller. Hani işte ikna teknikleri, psikolojik teknikler, ne bileyim, ne açıyorsunuz. Ben de çok uğraştım bunlarla zamanında. Hani bu alanın farkındalığına gelene kadar inanılmaz psikoloji, ikna, yani bununla ilgili master'ım var ya. Master yaptım. Yani kişiler arası iletişim, insan psikolojisi ve kişiler arası iletişim üzerine.
Ya bu bilgiler değerli tabii ki. Görmek için değerli. Fakat kullanırken de yani bir amaç, bir hedef doğrultusunda kullandığınızda ortada ilişki kalmıyor. Yani bakıyorsunuz bütün ilişkileriniz enteresan bir hal almış. Yani yapay, yapmacık olmuş. Samimiyet ortadan kalkmış. Ya istediğiniz şey bu değil ki. Yani ilişkiler al-ver dengesi üzerine kurulmuş. Ya bakın etrafınıza. Ne yazık ki böyle. Ama sen kendi özgün halini keşfettiğinde o zaman ilişkilerin de özgün bir hal alıyor. Tamam. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Tamam. Şu an merak ediyorum yine kaç dakika konuştuk acaba diye. Yani uzun konuşmaların izlenmesi de kolay değildir. Bir video alacaksınız, baştan sona izleyeceksiniz. <laughs> Niye izleyesiniz yani? İhtiyacınız olan şeyi oradan çekip almak varken. Hayat öyle değil mi? Cımbızla tık diye hemen ihtiyacım olan şeyi alayım. Ama öyle değil işte. Tamam. Bunların hepsi size, bütün bu konuşmalarım ve bu anlatımlar dikkatli bir şekilde, farkındalıklı bir şekilde, açık bir şekilde dinlediğinizde size etki edecektir. Siz farkında bile olmasanız. Hoşça kalın. <laughs>